Çocuklarımızın geleceği için cesur olmaya ihtiyacımız var. Isparta'yı daha temiz, çocuklarımızın daha güvenli, maddeye bulaşmadan sağlam, sağlıklı zihinlerle ve bedenlerle geleceğe hazırlanmaları için ne gerekiyorsa gece gündüz demeden çalışmalarımızı her geçen gün biraz daha ağırlığını arttırmak suretiyle devam ettireceğiz. Madde işini kendisine rezil bir meslek olarak edinmiş olanları bu dünyayı dar edeceğiz.